Hepinize merhaba arkadaşlar.
In the game for seconds.
Forza Horizon dörtte karşınızdayım arkadaşlar.
Well, there's no prize for seconds.
Forza Horizon dörde girdim arkadaşlar. Bu eleyiciye P U B G mod, P U B G moduna, e, Battle Royale moduna kolay kolay giremiyordum.
four hundred meters, turn left.
Oturum bulmuyordu arkadaşlar. Çok dönüp duruyordu. Güzel bir ilk kez, bakın ilk kez videoda giriyorum bu arada arkadaşlar. Daha önce hiç girip oynamamışımdır, denememişimdir. Nasıl bir şey olacak bilmiyorum.
Recalculating route.
Hadi bakalım hep birlikte göreceğiz. Önemli olan ağaçlara çarpmadan geçmek. Manyak adam burayı. Araba ne kadar hızlı olabilir. Ama ağaçlara çarpmadan geçersen o zaman başarılı olurdun.
In four hundred meters, turn right.
Evet, biz şuradan alalım yine ağaçlara çarpmamak için. Galiba Toyota'yı alacağız. Güzel, Mini Cooper'la Toyota'yı alarak Forza Horizon dörtte P U B G modunda <laughs> P U B G modu mu diyelim, Battle Royale modu mu diyelim arkadaşlar. Burada güzelce eğlene, eğlenmeye devam edeceğiz. Daha çok böyle bölümlerin gelmesini istiyorsanız like'larınızı ve yorumlarınızı bu konuda yapıştırmayı unutmayın.
Boom! That's a win!
Yani belirtin.
So what'll it be?
Bunu sevdik, istiyoruz yine böyle bölümlerin gelmesini.
Upgrade your car or take theirs?
Evet. İşte kazandın. Kazandım tabii ki de dostum. Şimdi ne araç verecek?
Sweet! But don't stop there.
Güzel ama orada durma.
There's even higher level cars to be found, if you're lucky.
Bulacak daha da yüksek. Oo, Toyota sıfır bize güzel ama orada durma. Yapmaya adamın arabasını bize mi verdin yoksa bizim Supra mı bize verdin?
Quick heads up, all races point towards the center of the arena.
Hadi bakalım bu tarafadır umarım.
And watch out for trees, yeah?
Evet, çok iyi.
Nobody wants to get eliminated by trees.
Hayır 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 hayır. Evet, senin hızını bir düşürtelim. Senin hızını bir düşürelim. Bizim araba kötü çünkü. Kötü değil aslında da. Oğlum sen kimi ne yapıyorsun ya? Manyak adam. Alacaksam alacağım. Yapacak bir şey yok. Sen yolla gidiyorsun. Git bakalım nereye kadar yolla gideceksin. Hadi bakalım. Geçmiş olsun. <laughs> Seni de alıyoruz. Güzel. Aa, dağın o tarafına gitmemiz gerekecek.
At the roundabout, take the first exit.
Ağaçlara çarpmayayım. Aman aman ağaçlara çarpmadan gitmem lazım.
In two hundred meters, turn right.
Çünkü dağın o tarafında.
Recalculating route.
Bu zaten baştan bıraktı maçı elendiği için arkadaşlar.
In two hundred meters, turn left.
Evet.
Turn left.
Eleneceğini bildiği için baştan maçı bıraktı.
In four hundred meters, turn left.
Aman aman aman. O, oğlum burası ne böyle?
In one hundred meters, turn left.
Hayır hayır. Ya yapma gözünü seveyim. Lan adam maçı kazanacak galiba, dur.
At the roundabout, take the second exit.
Oha.
four hundred meters, turn left.
Yapma gözünü seveyim. Nerelere girdik biz? Nerelere soktum be? Maçı kaybettik be.
Daha belli değil de kaybedebiliriz arkadaşlar.
Turn left.
Bu manyak da çok kayıyor da. <laughs> Ne güzel döndü be. Oha, oradan kestirmeden gelip almış olmasın be.
In four hundred meters, turn sharp right.
Yoksa ayva yeriz var ya arkadaşlar. Ha tamam, gelmemiş, çok güzel. İyi iyi tamam. Gelse de kestirme yapamaz ki.
Turn sharp right.
Şu arabanın bir kaymasına bak ya. Ne biçim kayıyor. Geliyor mu manyak? Nerede? Yok. Evet, bunu da aldık. Bunu da eledik. Şimdi bakalım bize nasıl arabacı. Eleyen kişinin aracını mı bize veriyor arkadaşlar? Bilmiyorum. İlk kez girdim, ilk kez oynuyorum. Hep de farkındaysanız video <laughs> şey gibi güzel bir giriş de yapmadım. Yani direkt maçtayken giriş yaptım. Yani daha önce de oturum aramıştım, bulmuştum. Çok dönüyordu, duruyordu ama adını siz söyleyin arkadaşlar. Audi verdi. Ee, başlayamıyordum. Bir türlü başlayamıyordum. Yani oturum dönüyor, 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 bulamıyordu. Hızlı bir şekilde oturum bulması çok güzel oldu şu an. Ve bunu da sizlerle paylaşayım o zaman madem öyle. Oğlum bu arabalar niye bu kadar kayıyor ya? Şimdi karşımıza kim çıkacak ki? Haritayı açabiliyor muyuz? Alanın tam köşesinde. Aa, şu taraflara gelelim ya. Bakalım. Şu taraflara bir yere gelelim ki orası bize sıkıntı ee, çıkarabilir. Şuradan dönüp büyük yola gitmem lazım. Zaten alanda daralıyor. Evet. Şuradan dönelim. Kaç kişi var? Kaç kişi olduğunu yazıyor mu? Audi R S altı ile e, şu an şeydeyiz. Arena küçülüyor. Kalan sürücüler otuz kişi. otuz kişi kalmış. Şuradan büyük yola gireceğim. Şey, büyük şehri çıkmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şehirden çıkmam lazım. Harita halen çıkmıyoruz. Şuradan sol yapmam lazım galiba. Aa, o köp. Oha. Biz burada galiba sıkışıp kalacağız ya. Şehri bir türlü çıkamadık. Bize burada araç değiştirebiliyoruz.
Cha-ching! Car drop time. Keep an eye out for these flares to find more.
Oha, bu araba daha iyiydi o ya. O daha iyiydi ya. Keşke onu... Oo, Vosvos'um benim. Pegasus. Pegasus değil mi? Bu ne? Hayır, değişmek istemiyorum. Oğlum bir an önce benim şeye gitmem lazım ya. Şuradan. Evet. Şu yolu kullanıp buradan çıkmam lazım. Bu yol mu? Evet.
Yanlış gitmeyeyim ya. Sol. Evet. Buradan ne tarafa gideceğiz? Tamam. Bakayım. Tamam, doğru. Artık yolumuzu bulduk. Yalnız araba da çok hoş arabadır arkadaşlar. Buna var ya bayılırsınız ya. Bunu almıştım, modifiyesini yapmıştım, kullanmıştım. Baya tatlı bir arabadır. Tamam, doğru gidiyoruz. P U B G Mobile Battle Royale modunda Forza Horizon dört oynuyoruz. Hadi bakalım. Ya uzun zamandır gerçekten de oturumu arıyordum arıyordum. Yani uzun zamandır derken çok zamanım olmadığı için biraz bekliyordum, bir şey çıkmayınca. Tamam, doğru. Ha, burada manyağın biri mi var? Nissan G T R diyor. Oo, shit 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 shit. Dur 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 dur. Burada da bir Nissan G T R var. Hızlı araba alalım madem. Aracı değiştir. Çok iyi. Sevdim ya. Bayağı eğlenceliymiş. Hadi bakalım. Oğlum versene arabayı. Ha, bu mu? Bu çok hızlı değil ya. Aslında az önceki araba offroad için on numaraydı. Bu araba çok yanlar.
Time to shrink the arena.
Arenayı küçültme vakti.
Stay inside if you want to win.
Kazanmak istiyorsan içeride kal.
Activate the big force field!
İçerideyim reis. İçerideyim. yirmi iki kişi kaldı. Arena küçülüyor. Küçülsün. Küçülsün, sıkıntı yok. Tamam, çok o tarafa gitmeyelim. Nerede bu millet? Şuradaki araba neymiş merak ettim. Ona da bir bakacağım. Traktör. Hayır hayır hayır, lazım değil, lazım değil. Lazım değil, şu tarafa gidiyorum. Alan bayağı daraldı. Millet nerede ya? Adamlarda hızlı araba varsa ayvayı yedik valla. Kimseyi bulamıyorum ya, on dokuz kişi kaldık. Nerede bu manyaklar arkadaşlar? Bir kişi daha arkada gelen birisi mi var? Yok. Haritayı açayım. Haritada gözükmüyor kimse. Alan daralıyor. Bu araba var ya, tam bir drift canavarı. Drift manyağı bir araba arkadaşlar. Senin birilerini bulsaydım aslında kapışmak isterdim. Eğleneceksek eğlenelim. Önemli olan burada kapışmak. Aha dur dur, şurada birileri var sanırım. Hop. Oğlum biz yine şeye geldik. Bak burası bizi sıkıştırabilir. En iyisi geri dönelim. Burada işimiz zor olabilir. Bence de geri dönelim. R S iki. Audi R S iki. Hayır, bu araba dursun. Oğlum gel kapışalım. Neredesin lan? Oo, arabası da bayağı sağlammış.
Nereye gidiyorsun lan? Arabam baya sağlam bence. Niye başlamıyoruz?
Oh, and I probably should have mentioned, if neither of you get to the destination in time, both of you are eliminated.
Tamam, kesiştik.
<laughs> Have fun!
Tamam. Hadi bakalım. Umarım benim yolumun üzerindedir. Lan demir çekil oradan. Tamam, bu yolun üzerinde galiba. Çok pis geliyor. Uf. Oğlum sen araban niye o kadar hızlı? Teşekkür ederim. Çok güzel hızlandırdın beni. Hayır. Yapma lan. <laughs> Arabanı taklatmaya. Ya. Sonuçlar bekleniyor. on ikinci sırada bitirdiniz. Ya adamın arabası gerçekten çok hızlıydı ya.
Back inside, quick, before you time out. Unless this is a sneaky shortcut?
Tekrar oyna. Adamın arabası çok hızlıydı gerçekten de.
So, how'd that make you feel?
Şansımız da güzel araba çıkmadı ya.
Edge of your seat? Palm sweaty? Mom spaghetti?
on numara beş yıldızdı.
Great. Wanna go round again?
Ben çok beğendim. Eğlenceli. Çünkü sıralamaya girmek güzel bir şey arkadaşlar.
This is it.
Bayağı hoşuma gitti benim.
The final showdown. Few remain, only one can join the Illuminati.
Açıkçası Forza'da arkadaşlar, Forza Horizon dörtte cezalı bölümler istiyorum.
Get ready.
Cezalı kapışmalar istiyorum. Yani abi ya da bu bölümde açıklamayalım bu konuyu da sonraki bölüme saklayalım arkadaşlar. Cezalı bölüm olayına girelim Forza Horizon dörtte. Abi şu yarış işte şu arabayla şu, şu yeteneklerde, üstün yeteneklerde veya da şöyle zor ayarlarda yenilirsen e, ne yap?
There can be only one! Go, go, go!
Arabayı sat veya şu aracı al onunla yarış gibi gibi sıkı şey. Evet. Eleyici için bir oturum bulunuyor. Bir oturum bulunuyor arkadaşlar. Şimdi bunu çok bekleyebiliriz. Az bekleyebiliriz. Bundan bahsediyordum. Oturum bayağı e, bazen e, bekletebiliyor bizi. O yüzden arkadaşlar ben bölüm videoyu hafiften burada sonlandıracağım. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle diyorum. Ve modifiye isteyen arkadaşların da modifiyeleri gelmeye devam edecek. İstedikleri o modifiye arabalar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Tanıtım için yorum bırakmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.